284
225, 224 bin metrekare.
Kahramanmaraş merkezli yaşanan iki depremin ardından depremzedeler için Şanlıurfa'da konteyner kent kuruluyor. Depremde evleri yıkılan ve binaları ağır hasar alan depremzedelerin kalabilmeleri için kent merkezinde 114 dönümlük alanda 1084 konteyner kurulması için çalışmalar başlatıldı. Hazine ve Maliye Bakanı Nureddin Nebati, depremzedeler için AFAD tarafından Ulubağ Mahallesi'nde yapımına başlanan konteyner kentte inceleme yaptı. Bakan Nebati, Şanlıurfa Valisi Salih Ayhan ve Büyükşehir Belediye Başkanı Zeynel Abidin Beyazgül'den devam eden çalışmalar hakkında bilgi aldı.
225, 224 bin metrekare.
Kurulacak konteyner kentte okul, cami, sağlık ocağı ve çocuk oyun alanları yer alacak.
Bu konteynerlerimiz onar adet konteyner.
Yaptığı incelemenin ardından Bakan Nebati, eşi Özlem Nebati ile depremde yakınlarını kaybeden ailelere de taziye ziyaretinde bulundu.
Bura bize ait, biz çadır kurduk bir de ek olarak.
5 aile bir tane hobi bahçesinde.
Kent Merkezi programı kapsamında Bakan Nebati ve beraberindeki heyet depremzedelerin barınması için hizmete açılan hobi bahçesindeki halkı da ziyaret etti.
Geçmiş olsun. Kaç tane var?
2 tane var.